Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Nasıl çıkacağım hiç fikrim yok. Kaldım burada.
Ayağım yalın.
O da iyi.
Benim eve dönmem lazım. Yalın ayak geziyorum.
O da iyi abi.
Neresi? Şu an ayak korumam sıfır. Bu şekilde gezemem. Eve dön. Ölüm ölü zombi bulup ayağını dövebilirim. Burada her yer barikat. He, aha! Kağıt fabrikası bulduk Müco.
<laughs>
Benim eve dönüp ayakkabı buldum. Ayağım yalın ayak. Ben buradan nasıl çıkarım? Ben şu yoldan çıkarım.
Ben burada abi şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Kırıyorum. Carpentry kasıyorum şu an. Takıldım evin içinde. Sabah olana kadar buradayım.
Bu ayağı da çizdik. Ayağıma viski döküp sarmaktan başka bir bok yapmıyorum Müco.
Nasıl ya? Nasıl başardın o kadar hızlı?
Ya ayakkabım yok diyorum oğlum.
Vardı burada ayakkabılar amına koyayım şeyde. Giysi yerinde.
Ben başka bir yerde yerine.
Oha! Ben sigara fabrikası buldum Mabik. Her yer sigara. Her yer sigara.
Sigaranı
Girdiğim yer her yer sigaraymış amına koyayım.
Ben KFC'nin oraya dönüyorum ya.
Bar herhalde.
KFC'nin oradan dönüyorum ben.
Abi.
Yerde buldum.
Bardağı almamışım. Anasını avradıyla bu ne? Her yer sigara ya.
Ayakkabı. Kadın ayakkabısı giyeyim ya en azından. Topuk ayakkabı giyeyim ya. Ayakkabı ayakkabıdır, doğru değil mi?
Yani.
Spor ayakkabı buldum.
Topuklu ayakkabıyla eve kadar giderim herhalde. Askerinin yatakhanesi. Revire girdim. Zombiler arasında cici cici gezeceksin. Aynen, zombi öldürüp topuklu ayakkabıyla gezeceğim. Church'ün oradan yukarı mı çıkıyorduk Müco? Çıkış için.
Galiba oradaydı.
Yoksa McDonald's'ın oradan mı geçsem?
McDonald's'a hiç gitme ya. Ne yapıyorsun ama?
Kafenin oradan geçeyim desem. Fatih hayvan gibi seksi oldu. Ya Allah aşkına. Sağ ön kolu da çizdik ya. Kıyafetlerim komple yırtılıyor benim. Yani dandik kıyafet giyiyordum ya ben.
Hı.
Dikkat etmiyordum. Hepsinin cezasını çekiyorum şu an. Elif. Al. Mücü.
Efendim.
Girebilmeyi başarırsak şeyi buldum.
Ne?
Project Zomboid'un logosunu da buldum. Oyundaki achievement'ları kovalıyorum. Topuklu ayakkabıyla yürümek ne kadar zormuş. Senin şuradan çıkayım. Hiç uğraş. Arkadaşlar buradan size tavsiye: Apokalips döneminde topuklu ayakkabı giy. Çok zor. Ha bu kilisenin buradan atlayınca yerlerin içinde geçmek gerek. Bölüm eziyet olacak ha herkes.
Ben pek parça.
Karanlıklar içinde.
Polis istasyonunun oradayım ha. Karanlıklar içinde değil ki dert. Şuradan kaçarım aslında. Burası bir depoya yakın. Aynen bizim deponun gibi.
Abi permadeath atacağım birazdan amına koyayım, olacak. Eğlence çıksın.
Bak. Heh, eski cesetim o da boş. Bak. Bizim bu deponun içi de komple boşaldı ya. Ne yapsak? Endurance'um 30 ayakkabıyla yürüyor. 4 kilo ağırlık. Yürü git. Ciao. Topuklu ayakkabıyla nasıl yürüyorsunuz lan siz böyle? Kadınlar. <laughs> Cevap verin bana kadınlar.
Parmak ucunda yürümeyi seven birisi olarak söylüyorum sana, yok yani öyle bir şey yok.
Kolay değil ya.
Bayağı zor ya.
Abi zorluktan değil ya. Vay bir şey ya.
Beyaz şarap, normal kırmızı şarap, şarap.
Ben de yürüyemiyorum yavrum.
Her yer şarap.
Taksi anahtarını at. Peki her şeyi çıkartıp soyunacağım. Evin tüm kapılarını kapatıyorum. Giremezsen şaşırma. Abi evin tüm kapılarının açık olduğu da ayrı bir olay.
<chuckles>
Dolu. Birazını da buraya. Kalan. Oğlum zaten ev küçük bir cephaneyle dönüşmüş ki.
Diyorum ya.
Peki bir soru soracağım. Bizim arka kapıyı kim açtı?
Bana bakma, ben evde bile değilim çoğu zaman.
Biri açmış.
Bırakmıştır amına koyayım.
Eskiydi. Anahtarı buranın anahtarı mı?
Makineyi ne zaman kapatacaktım? Sıçtığım makinesi saatlerdir eşya kurut. Burayı komple çıkartacağım. Üzerime bakar mısınız ya? Yücü yayından benim karakterime baksan.
Bakamam.
Her yerim kan lan. Yıkama modunu al şu. Çalıştır. Geçici olarak şu kapşon tişört. Şunu giyeyim geçici olarak. Altıma da bir mutlak ufak havlusu mu giysem? Altıma da bir tane pantolon. Ya evin önünde zombinin ne işi var? Abla gel öldüreyim de. Siktir ol git. Abla çabuk. Abla ölür müsün? Aa. Ablanın ölmeye niyeti yok. Mücü.
Efendim.
Bunun imkanı var mı?
Bilmem.
Ölmeme ihtimali.
Ölümsüzlüğü keşfetmiştir belki ablamız. Ve gerçek ölümsüzlük ama böyle.
Ama bayağı yani bir dakikadır dövüyorum şu an ablayı.
Kafasına doğru ezmen lazım ya. Diğer türlü olmuyor.
Da banda altıma bir bakayım anlasın. Abi böceğin mi? Kıyafetleri şuraya koymuş. Giy. Boxer. Kırmızı ipek boxer.
Abi içerideki 15 eşyayı söktükten sonra piyanoyu söküyorum şu an ve çıkacağım artık buradan.
<laughs> Abla bossmuş meğerse aynı. Abla 800 level.
<laughs>
Çok az bir kanlılıkları ve kirlilikleri kalmış. Birazdan kurutmayı alırım. Tabii. Üşüyor muyum? Niye üşüyorum ben? 22 derece. Ha, ağrım olduğu için nişan alma yeteneğim yok benim. Bir de aşırı yorgun. Gerçek hayatta da aşırı yorgunum zihinsel olarak. Dezenfektanla dezenfektan. Sonra sterilize sargıyla saralım. <coughs> Sonra kendim. Ama bakın ya. Hasar görmeyen yerimiz yok diyeceğim de. Ben buranın 3 satır olduğunu 3 sayfa oldu.
Evet, sonuna çıktım abi. Özgürlük be.
Başardım.
Özgürlük be.
Peki arabalara mı gideceksin geri?
Aşağı gidiyorum ya arabalara.
Bak hala araba diyor herif ya.
Ne yapayım abi? Karakteri kasmam lazım. Sen ne yapacaksın?
La kardeşim %94 fatik var ya.
Ha, sende Fatih var.
Hı hı.
Bende yok. Benimki yeni karakter.
Ölmeyi seviyorsunuz hocam. Ben ölmüyorum ama. Yani ben başta ölürüm.
Ayıplar. Ben de başta ölmedim amına koyayım.
3 gün 14 saat.
Ne yapayım? Ben de başta ölmedim.
Başta ölmek bir şey.
Niye yüzüme bir vuruyorsun ki şimdi burada?
Başta öl ölme fark etmiyor kadar hocam. Benim sağ ayağımın tırnağında batık var.
Sen sleep yapamıyorsun değil mi tek başına? Amına koyayım bu oyunu. Bu şey hoşuma gitmiyor.
<coughs> Tek başına silip yapamıyorsun çünkü zaman hızlandırıyor ya silipte.
Hmm. Benim de sana gelmem lazım ki sleep yapayım bir yerde. Sıkıntı. Nasıl geleceğim şimdi? Hadi ben de koşuyorum. Bir tane sigara içmem lazım ama acilen.
Ben kızım sen gidiyorsun geliyorsun, biz arada bir sürü şey yaşıyoruz ya. Enerji patlaması. Oha, sigara içmek bile artık beni kurtarmıyor ağrı yüzünden. Gelince uyku ilacı atarsın ya.
Öyle yapacağım ya. Bir uyku ilacını basacağım. Tak diye
Ben de bir tane insan hoş geldinler, çok ayıp. Ne demek geliyorsun gidiyorsun. Mücahit burada tabii, oyun oynuyoruz birlikte Mücahit'le şu an. Ben bir vitamin daha çak. Ben bir vitamin çakıyorum ya.
Biri bana laf mı attı?
Hafif ağrı. Bir ağrı kesici daha mı? Bir ağrı kesici daha iyilik.
Biri bana laf attıysa onu da vururum.
Ama ağrı kesici. Aynen, aynen gene Mücahit yine konuşan.
Buhan'ı tef ettim buradan. Tef.
Def edelim.
Yok def edemem ama tef ederim buradan.
Tefe koyduk oynatıyor. Bu arada tefe koyup oynatmak ayı demek ya hani
Hmm.
kimse bilmeden kullanıyor bu kelimeleri bazen.
Ben bilerek konuşuyorum bak.
Mabik efendim.
<chuckles> Ayı ettim oynattım. Ne var yani şimdi, ne oldu? Bu hanı yapabilirim bence bunu.
Kardeşim bak ameliyat eldiveni yerim. Senin yemin ediyorum. Nasılsın, iyi misin pek halini soralım. İyi değilim. İyi değilim. Arabamı soydular. Bak çalmadılar. Soydular. İyi değilim.
Arabayı soydular soydular. Hani böyle
70-80 bin zararım var şu an. Hiç iyi değilim.
hani karıyı soyarlar bırakırlar ya çırılçıplak öyle.
Aynen arabamı çırılçıplak bıraktılar. Aa, benim kıyafetler olmuştu, temizlenmiş. Kurutmaya geçir. Kapat. Kurutma moduna geçir. Çalıştır.
Bizim bu itemları yerden almamız lazım. Çok fazla item var Mabik.
Hı. Evin önü item kaynıyor demedim mi sana ben? Uyku ilacı üst katta lavaboda.
Ev, araçlar, ön taraf, bir dünya her yer lan item.
Her yer item. Biz o itemları toplamalıyız.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Dışarıya çıktım.
Yat aşağı.
Sana bakayım. <coughs> Uyku ilacını içtin mi?
Bak benim çantama bak, gel gel. Benim çantamı gördün mü sen?
Viking çantası mı aldın?
Hayır hayır.
Oo, Clay çantası almış. Oyun firmasının çantasını almış ya.
Oyun firması bana bak.
Kim ne yaptı arabana? Parça hırsızları mı? Parça hırsızlarından daha beteri. Yani parça hırsızlarının olma ihtimali de yüksek de. Arabanın profesyonel parçası bir de, tamam mı?
Profesyonel parça hırsızı.
Hani arabadaki hani bozuk bir iki çalışmayan şey vardı.
Hani
Elektronik aksam vardı. Onları mesela bozuk diye bırakmışlar. Hani ölçmüşler, test etmişler öyle. Ben uyuya bastım.
ben yıkanıp şey yapacağım.
Seni bir dert değil. Oy.
Gibi. Şu yemeklerimi yiyeyim.
Ha, geldi mi? Ben de geldim. Mücahit diyorum. Mücahit cevap vermiyor. Galiba benden nefret ediyor. Nope.
Duymuyorum ki.
Mücahit dediğin zaman duyamaz seni veya göremez. Takmıyorum zaten.
Yani göremiyorum amına koyayım.
<laughs>
Ya bende şu an bir ekran var. İkinci ekran yok. Açamıyorum.
İkinci ekranı yok şu an Mücahit'in. O yüzden göremiyor sizin yazdıklarınızı. Ve Mücahit yani chat takip etmiyor adam, oyun oynuyor şu an.
Bizden ayrı.
Adam yayıncı mı ki?
Hop.
Chat'e baksın.
Ha.
Chat'e bakacak olan.
Kanka sabah 6'da kaldır bizi. Ya da 7'de.
Kaldırayım. Kaldırdım.
Kalktın mı?
Tamam. Televizyona koş. Koş televizyona koş.
Gobrum'un. Nasıl zombilikten kurtulur arkadaşlar, gördünüz. Bak Zero çizgili yeleğimle ne dinliyoruz?
Life and Life TV? Ha, Life and Living.
Life and Living mi?
Evet. Bıçağı öğretiyor.
Ne öğretiyor?
Bıçak bıçak.
Kısa kesiciler. Aşçılık öğrendim.
Aşçı aşçı.
Ya aşçılık kitabı okuyalım oğlum. Otomobil spor araç modelleri bak.
Aha. Mabik.
He.
Ben Beaten'ım lan. Ben dönüşüyorum yavaş yavaş.
Dönüşmüyorsun.
Bak bana.
Hemen hemen tedavi ederim. Dert değil. Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum ve böyle böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.